Sonu gözükmüş. Her seferinde aynı hikaye. İşsiz, işsiz. Gençlik. Bak getirdi bu kadar yani envai çeşit insan doldurdu memlekete. Bir dünya insan, kendi insan. Benim yeğenim üniversite bitirmiş, işsiz yani şu an. Yani ne demek istediğimi anlatabiliyor muyum?
Yeğenin üniversite mezunu işsizse gelsin bizim fırında çalışsın. Bir tane adam bulamıyoruz çalıştıracak. Herkes masa başı iş istiyor. Kusura bakma, bu ülkede işsizlik yok. Bu ülkede çalışmayan insan var. Herkes hazıra alıştı.
Ben emekliyim, ben emekliyim, yine çalışırım, iş arıyorum, iş.
Hiç hiç kusura bakmayın abi. Bir genci çalıştır bakalım. Gelsin burada.
Emekliye bin beş yüz lira, bin lira maaş veriyorlar. Emekliye.
dokuz yüz lira emekli maaşıyla ne?
Emekli sürünüyor. Emekli sürünüyor.
Üniversitesi arkadaşım bana üniversiteli herkes eğitim alabilir. Eğitim hakkı pro, şey değil ama insan çalışmalı. Bizim insanımız da ne diyor biliyor musun? Okuyalım çalışmayalım. Kusura bakmayın. Çalışacaksınız. Biz çalışmayı bıraktığımız gün böyle oldu.
Hanımefendi, hanımefendi iki tane üniversite bitirmiş, çobanlık
Hiç kusura bakmayın.
Kendi vatandaşını doyursun.
yapıyor.
Kendi vatandaşına baksın. Önce kendi vatandaşı işsiz kalmasın. Suriye'den beş milyon insan burada. beş milyon insan burada.
Memleket,
Kendi halkı işsiz. Önce kendi halkına iş bulsun.
memleketi sattı, memleketi hala konuşuyorsun be.
Önce kendi halkına iş bulsun.
Değil mi? Yanlış mı konuşuyorum? Memleket satılmış şu anda hala neyin peşinde?
Üniversite bitirmiş, git fırında çalış. Yazık günah değil mi yani? O da adam bir memurdur. Ne ya? Ömrünü vermiş ya.
Yarın, yarın Sivas'a gidiyor. Muharrem İnce o kurtaracak. Bay bay.
Muharrem önce Muharrem de kurtaramaz. Muharrem de yerinde durmuyor. O da kıvranıp duruyor. Muharrem de bir şey yapamaz.
Emekli ol bakayım, sekiz yüz dokuz yüz lira bir emekli maaşı al bakayım. bin beş yüz lira emek maaşı, emekli maaşıyla geçinmeye çalışıyorsun. Ay sonunu getiremiyorsun be.
Abi benim bu eşim de çok.
He. Getirdi, envai çeşit millet doldurdu memlekete. Sen neden bahsediyorsun? He, tamam.
Aynı dili konuşuyoruz yani.
Ya, yaş.